Beşar Esad'dan haber bekliyoruz. Müslüman iki ülke olarak Suriye ile görüşmemiz gerekir. Müslümanlık vurgusu yapıldığına göre acaba Suriye yeni mi Müslüman oldu diyebilirsiniz. Ben Emevi camisi olduğu için oranın daha önce Müslüman olduğu kanaatindeyim. Ama liderleri terörist ve katildi. O af mı oldu, af mı çıktı Suriye'de, artık katil değil mi? Ee, önce hapiste miydi? Hayır, zaten ülkeyi yönetiyordu. Daha önce niye görüşmüyorduk? Yani Müslümanlığına vurgu yaptığımıza göre Müslüman ülkelerle hep iyi mi olmamız lazım? İyi miyiz? Yani Mısır da Müslümandı, kötüydük. E, Suudi Arabistan da Müslümandı, kötüydük. Birleşik Arap Emirlikleri de e, Müslümandı, kötüydük. Ha, Su, Rusya Müslüman değildi ama onlarla da kötüydük. Yunanistan Müslüman değil ama onlarla da kötüydük. Yani İran Müslüman bir iyi oluyoruz bir kötü. Irak Müslüman bir iyi bir kötü. İlginç yani Müslümanlığa vurgu yapılmasını e, tam ne anlama geldiğini bilemedim. Siz biliyorsanız yorum yaparsanız memnun olurum.